Ne yapıyorsun sen ya? Sinyal yap.
Bir saniye karışma. Gel hadi. Gel hadi.
Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler, ses etme sus. Bir vakit donmuştu beynim, düzlükteyken bitmiş seyrim. Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler, ses etme sus. Durma git enerjini kus. Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin? Aa. Pek dert dinler misin? Aa. Ya bayat yer misin? Aa. İnsan seçer misin? Aa. Dikkatli izlersen anlarsın haklı Megatron. Ben de gili kevlar mitril, sen de sade bir kat krom. Zaten tekim çıplak gezsem ne olur her gün deklatlon. Hep dikenli tel etrafımda, kendi kendimeyim her gün sor bir. Hep diken diken gel bir gör. Tıkandı kaldı bak her bir form. Kırıntıların arasında kaldım adı konsun artık hadi konsomatrisim ol, her sokakta beni bulmak zor. Sıkılanlardan mısın ya da ıkınanlardan mısın? Kulağına dandik müzik takılanlardansın. Ama kusura bakma yapılacak hiçbir şey yok. Hızlı söyleyen ben değilim, yavaş dinleyen sizlersiniz hep. Yavaş söylesem anlayacakmış gibi konuşuyor, şuna baksana kek. Altına bez, al sana test. 2 kere 2 ceza eder net. Birikiminiz ile bir bardak bile dolmaz, öğrenebildim mi velet? Rap harekettir ve de politiktir, bunu hazmedemiyorsan hattir. Duvarda hit list, çoğunuz misfit. Karalarım her yeri sen yine hit list. Bilmiyorsan sus, yaralara tuz bas. Karalara ayak ile herkese kumpas kur bak uzaktan headshot. Zaten göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler, ses etme sus. Bir vakit donmuştu beynim, düzlükteyken bitmiş seyrim. Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler, ses etme sus. Durma git enerjini kus. Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin? Aa. Pek dert dinler misin? Aa. Ya bayat yer misin? Aa. İnsan seçer misin? Aa. Mik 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 mikrofon ve ben kaybolduk. Gördüğün rüya hayır olsun. Ben kapitan bak sapıtan çok. Kov kapıdan pencereden sok. Sen çatapat ben top atan. Kalk gidelim benzini koy boy. Bir de sohbeti kes kalk hadi kovboy. Seni sevmedi rap yetmedi goy goy. Ara elemanlar yönetir kimi kara kara elementler türemiş yeni kafa kara elemanlar. Gider hepinize yola barikatlar. Yeni setler yeni barajlar ve yeni sesler. Yeni karakter ve yeni tipler. Yeni taraftar ve yeni bitler. Geri dönüş yok mu bizi kitler? Ne yapacağız şimdi bilmem. Durun durun bekleyin geldim işte buradayım merak etmeyin. Perakende rapleriyle benle uğraşanlara öğrettim pandomim. Herkes bıkmış kısmen bakın. Sol kanattan hiç bitmez akın. Akşama yangın ateşleri yakın ama dikkat edin de yanmayın sakın. Bak bu tarz benim patlatır derin çağ atlatır ve katlarım rapi. Çıkarsam bir yola dönmem hiç geri, bu gerilim hep benim hem de tertemiz. Yanlışı bırak hadi doğruya tap sana saniye saniye kafiye bak bana gelmez buralar karışık zaten. Göz gözü görmüyor hep pus.
Takipteler, ses etme sus. Bir vakit donmuştu beynim. Düzlükteyken bitmiş seyrim. Göz gözü görmüyor, hep pus. Takipteler, ses etme sus. Durma git enerjini kus. Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin? Aa. Pek dert dinler misin? Aa. Ya bayat yer misin? Aa. İnsan seçer misin? Aa.